Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul de. Bunun kökü gavildir. Ama bunu bilmenize gerek yok. Neden? Çünkü her zaman gale, kul bu manalarda karşımıza çıkacak. Bu kelimelerde karşımıza çıkacak. Kul de. Sonu cezimle yani yuvarlakla bitmiş. Burada bir emir var. Rabbimiz emrediyor. De diyor. Ne diyeceğiz? Hüve, o, Allahu, Allah, ehad. Ehad bir demektir. Bir. Hani vahide deriz ya, aslında birdir. Değil mi? De ki o Allah birdir. Bu öyle bir birlik ki arkadaşlar. Asla parçalara ayrılmayan bir. Her maddenin, her nesnenin atomu var, öyle değil mi? Atomlardan oluşuyor. Parçacıklardan oluşuyor. Ama bunu Allah için düşünemeyiz. Allah öyle bir birdir ki asla parçalara ayrılamayan birdir. Mekke'de insanlar Peygamber Efendimiz'den önce de Allah'a inanıyorlardı. Şaşırdınız değil mi? Onlar da diyorlardı Allah bir diye. Niye şaşırıyoruz biliyor musunuz? O kadar cahil bir halkın, adeta kötülük yapma hevesinden gözleri dönmüş bu halkın alemlerin Rabbi olan Allah'a inanıyor olması, onun birliğini söylüyor olması. Bunun delili var mı derseniz Zuhruf suresi 9. ayet. İnsanlara sorsak seni göğü yeri kim yarattı diye ne diyecekler bakalım. Eğer sen onlara gökleri ve yeri kim yarattı diye sorsan elbette onları çok güçlü ve her şeyi bilen Allah yarattı derler. 87. ayette bakalım. Yemin olsun ki sorsan onlara kendilerini kim yarattı elbette Allah derler. O halde nasıl çevrilirler? Ayetleri böyle tek tek gösteriyorum ama neden biliyor musunuz? Çünkü duyduklarımızla değil, birebir gözümüzle görürsek kalbimiz daha emin olur. O yüzden Kur'an-ı Kerim'e sizin de birebir bakmanız gerekiyor. Birebir o ayetleri bulmanız gerekiyor. Aynı İbrahim Peygamber gibi. İbrahim Peygamber'in tekniğini unutmayalım. Hani Bakara suresi 260. ayette İbrahim Peygamber ne diyordu Rabbine? Rabbim bana ölüleri nasıl dirilttiğini göster diyordu. Rabbimiz ne demişti? Yoksa inanmıyor musun? Diye buyurmuştu. İbrahim Peygamber burada ne diyor? Rabbim kalbimin tatmin olması için bana göster diyordu. Biz de ne yapacağız? Kalbimizin tatmin olması için Kur'an-ı Kerim'den birebir ayetleri kendi gözlerimizle göreceğiz. Kendi gözlerimizle bakacağız. Evet, buraya dikkat edelim. Demek ki kötü insanlara da seni kim yarattı diye sorsak alacağımız cevap ne olacak? Allah olacak, değil mi?
Buradaki meseleye dikkat etmek istiyorum. Bunu dikkat etmenizi istiyorum. Bu insanlar yeri göğü Allah yarattı demelerine rağmen, gerçeği bilmelerine rağmen çok büyük hatalara düşüyorlar. Allah ile birlikte kendilerine başka ilah da edinmeleri bu hataların başında geliyor. Allah'a inanıyor bu insanlar. Şimdi öyle değil mi? Bakıyoruz o kadar çok kötülükler var, o kadar çok kötülükler var ki sorsak Allah'a inanıyorlar. Evet, başka ilahlar edinmeleri demiştik. Hemen Zümer suresi 3. ayete bakalım. Bunların Allah'a inanmasına rağmen en büyük hatası Zümer suresi 3. ayette. Bakalım. Haberin olsun, halis din yalnız Allah'ındır. Onu bırakıp kendilerine başka veliler edinenler, onlara bizi sadece Allah'a yaklaştırsınlar diye ibadet ediyoruz derler. Doğrusu Allah ayrılığa düştükleri şeylerde aralarında hüküm verecektir. Şüphesiz Allah yalancı ve inkarcı kimseyi doğru yola iletmez. Bu insanlar ne yapıyorlar? Kendilerini Allah'a yaklaştırmak için aracı olarak gördükleri putlara ve diğer şeylere öylesine kaptırıyorlar ki, öylesine kaptırıyorlar ki. Bu daha ziyade araçtan yana neye dönüşüyor? Amaca dönüşüyor. İlahlaştırmaya dönüşüyor. Putların yani aracıların dedikleri yapılıyor, onların istedikleri yapılıyor ama Allah'ın dedikleri yapılmıyor. Putlar derken de sadece bunu yapılan, yontulan taşlar olarak düşünmeyelim. Allah'ın emirlerini kenara atıp da yaptığımız, emirlerini yerine getirdiğimiz diğer şeyleri düşünelim. Şimdi bizler de şuna bir bakalım. Biz de Allah'a yaklaştırsın diye kimlere kulluk ediyoruz? Mekkeliler putlara Allah'a yaklaştırsın diye kulluk ediyorlardı ya. İşte biz de Allah'a yaklaştırsın diye birçok şeylere kulluk ediyoruz aslında. Allah'a yaklaşmak için aracıya ihtiyaç var mı? Hemen Kaf suresi 16. ve 17. ayete bakalım. Hem yemin olsun ki gerçekten insanı biz yarattık ve biliriz nefsi onu ne ile vesveselendirir ve biz ona şah damarından daha yakınızdır. İki yazıcı görevli kaydederken biri sağdan oturmuş, biri soldan. İnsan ne söz söylerse mutlaka hazır bir gözcü vardır. Rabbim bize yakın mı? Yakın. Şah damarımızdan daha yakın. Öyle değil mi? Öyleyse aracı koymaya gerek var mı? Hiç gerek yok. Lütfen aracılar koyarak ne yapalım? Rabbimizden kendimizi uzaklaştırmayalım. Bunu yapmayalım. Rabbimiz bize o kadar yakın ki kişiyle kalbinin arasına girer diyor. Bakalım. Ey iman edenler! Sizi kendinize hayat verecek şeylere davet ettiği zaman Resul ile Allah'a icabet edin. Ve bilin ki muhakkak ki Allah kişiyle kalbinin arasına girer ve siz hep ona döndürüleceksiniz.
Ne kadar yakın değil mi Rabbimiz? Ne kadar yakın. Anne babamızdan, eşimizden, çocuğumuzdan, hocamızdan, kim varsa her şeyden daha yakın. Şimdi Bakara suresi 186. ayete bakalım. Kullarım sana benden sorarlarsa ben çok yakınım. Dua ettiği zaman dua edenin duasını kabul ederim. O halde onlar da benim davetime koşsunlar ve bana hakkıyla iman etsinler. Umulur ki doğru yolu bulmuş olurlar. Görüyorsunuz değil mi? Rabbimiz bize yakın mı? Yakın. Öyleyse Rabbimize yakınlaşmak için kimseyi aracı edinmeye ihtiyacımız var mı? Yok. Kimseyi aracı edinmeyeceğiz. Bizim Rabbimiz çok yakın. Peki aracısız kulluk etmek için hangi yolu izlemeliyiz? Eğer ben yolumu bulamıyorum, çaresiz kaldım, ille de aracı tutacağım diyorsanız size ilaç olarak Araf suresi 3. ayeti gösterdim. Bu ayete dikkat edelim. Rabbinizden size indirilene uyun. Ondan başka dostlara uymayın. Siz çok az düşünüyorsunuz. Neye uyacakmışız? Rabbimizden indirilen Kur'an-ı Kerim'e uymamız gerekiyormuş. Öyle değil mi? Uymamız gereken bir kimse daha var. Bakalım mı? Ali İmran suresi 31. ayet. De ki eğer siz Allah'ı seviyorsanız hemen bana uyun ki Allah da sizleri sevsin ve suçlarınızı mağfiret örtsün. Allah bağışlayandır, esirgeyendir. Görüyorsunuz öyle değil mi? Yolumuz Kur'an-ı Kerim. Yolumuz Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yolu. Eğer başkalarını örnek alırsak ne olur biliyor musunuz? Hocamızı şunu bunu. Belirli bir süreden sonra tıkanırız. Bizim örnek modelimiz kimdir? Peygamber Efendimiz'dir. Bunu ayette de görüyoruz öyle değil mi? Peki bu yolumuzun rehberi nedir? Tabii ki Kur'an-ı Kerim'dir. Evet. Bizi Allah'a yaklaştırsın diye başkalarına kulluk etmekte hala direniyorsanız, biz Kur'an'ın değil de, peygamberin değil de başkalarının dediklerini yapacağız diyorsanız ben size şunu söylerim. Peygamber Efendimizin hayatı bize yetmiyor mu? En çok tanımamız gereken kişi Peygamber Efendimiz değil mi? Soruyorum ya. Peygamber Efendimizin hayatından ufak bir şey sorduğumda cevap veremiyor. Ama başkasının hayatını sorduğumda en ince ayrıntısıyla cevap veriyor. Kimi örnek alacağız? Peygamber Efendimiz'i örnek almayacak mıyız? Öyleyse ne yapacağız? Peygamber Efendimizin hayatını öğreneceğiz ve hayata uygulama noktasında örnek alacağız.
Rabbimizi gereği gibi tanımadığımız için, Peygamber Efendimiz'i gereği gibi tanımadığımız için ne oldu? Kötülükler her tarafı sardı. Bir örnek vermek istiyorum. Bu hikayeyi eminim siz de duymuşsunuzdur. Sarhoşun biri bir yetimin başını sıvazlıyor. Aslında niyeti ne? Elindeki pisliği sürmek. Bu hikayeyi anlatanlar o sarhoşun sırf yetimi mutlu ettiği için cennete gideceğinden bahseder. Peki niyetleri bilen Allah böyle bir kimseyi cennetine koyar mı? Koymaz. Sarhoşun niyeti yetimin başını okşamak değildi ki, elindeki pisliği sürmekti. Evet. Hani bir tane hadis var, ameller niyetlere göredir diye. Bu hadisi de biliyoruz, öyle değil mi? Ama biz ne yaptık? O sarhoşun cennete gittiğine inandık. Neden? Çünkü Rabbimizi tanımadık, Peygamber Efendimiz'i tanımadık ki. Böyle hikayeleri duyduğumuz zaman da ne yaptık? Hemen inanmayı tercih ettik. Kolayımıza geldi çünkü. Keşke biraz düşünseydik. Düşünseydik doğru yolu bulurduk ama maalesef düşünmeyi erteledik. Rabbimizi gereği gibi tanısak inanın bu tarz hikayelere inanmayız. Bu tarz sözlere kanmayız. Onun için Rabbimizi gereği gibi tanımamız gerekiyor. Allahu Allah Samet. Samet'tir. Samet ne demek? Muhtaç olmayan, hiçbir şeye, hiçbir kimseye muhtaç olmayan demektir. Bu öyle birlik ki hiç kimseye, hiçbir şeye muhtaç olmayan birlik. Lem, olumsuzluk. Yelit kelimesi var. Hani biz velet kelimesini kullanırız. Biraz bizde farklı manada Türkçe'de ama velet çocuk demek. Valide doğuran, anne. Oradan aklımıza gelebilir. Doğurmadı ve daha Türkçemizdeki V ile aynı. Lem yine olumsuzluk. Yület doğrulmadı da. Evet, Hristiyan ve Yahudiler ne dediler? Allah çocuk edindi dediler, öyle değil mi? Araplar da ne yaptılar? Kız çocuklarına Allah'ın kızları dediler. Ne kadar büyük hatalar. Ne kadar büyük. Devam ediyoruz. Ve daha lem olumsuzluk. Buradaki y zaman, geçmiş zaman, gelecek zaman her zaman olabilir. Kün olmak demek. Nereden aklımıza geliyordu? Kün feyekün ayeti var. Ol derse olur. Oradan aklımıza gelebilir. Lehü ona, kufuven kafi deriz ya, yeter. Denk. Ehad. Hiçbir şey ona denk olmadı.
Rabbimiz ayetinde hiçbir şey ona denk değildir, hiçbir şey Allah'a denk değildir diye söyle diye emretmesine rağmen Peygamber Efendimiz'e Mekkelilerde putlar vardı. Evet, putlara taptılar, putlara kulluk ettiler. Şimdi putlar yok, ya biz rahatız demeyelim. Putlar her zaman da şekil değiştirerek insanın karşısına çıkıyor. Unutmayalım, bizi Allah'tan uzaklaştıran her şey bizim putumuzdur. Ezan okunduğunda namazı kılmak için dünyayı bir kenara koyup Rabbim huzuruna ben geldim diyemiyorsak dünya putumuzdur. Birilerinin ihtiyacı olduğunda malımızı paylaşmaktan çekiniyorsak o mal bizim putumuzdur. Rabbimizin adaletli ol emrine rağmen sırf akrabamız kırılmasın diye akrabamızdan yana davranıyorsak o akraba bizim putumuzdur. Eşim tesettüre izin vermiyor deyip de örtünmeyenin eşi putudur. Hanımının gönlü olsun diye eve haram para getiren erkeğin hanımı putudur. Rabbimizin isteklerini bir kenara atıp kimin isteklerini yerine getiriyorsak işte o bizim putumuz oluyor. Ya ben kimsenin dediğini yapmıyorum, ben kafama göre takılıyorum, istediğimi yapıyorum diyorsanız kendi istediğine göre davranan insanın da putu kendisidir. Çünkü o Allah'ı bir olarak görmemiş, Allah'ı ihtiyaçsız görmemiş, Allah'ı doğurmayan ve doğrulmayan olarak görmemiş. Allah'ı hiçbir şeye denk olarak görmemiş. Allah'ı tanımamış ki. Allah'ın emirlerini bir tarafa atmış, kendisinin ve başkalarının isteklerini ön plana çıkartmış. Bu nasıl Allah'ı bir görmek değil mi? Evet, İhlas Suresi bitti. Hiç dikkatinizi çekti mi? Kelimelerin içinde hiç ihlas kelimesi geçmiyor. Rabbimizin gönderdiği kitaba, Kur'an-ı Kerim'e bütün olarak inanırsak ihlaslı oluruz. Sevgilerimle.